Bağırsak sağlığının korunması ve erken teşhisin sağlanması açısından önemli bir rol oynayan kolonoskopi, günümüzde sıkça başvurulan bir tıbbi prosedür haline geldi. Peki kolonoskopi nedir ve nasıl yapılır?
Kolonoskopi fiberoptik bir cihaz yardımıyla kalın bağırsağımızın incelendiği bir yöntem. Aslında bağırsak sağlığıyla ilgili en doğru sonuçları veren, kesin sonuç veren bir inceleme yöntemi. Yani bir tetkik. Kolonoskopi sırasında bu görüntüleri kaydetme, raporlama, arşivde hem video olarak hem resim olarak saklama imkanımız da var. Bir yandan bir teşhis yöntemi, bir inceleme yöntemi iken kolonoskopi sırasında bazı tedavileri de yapma şansımız var. Yani aynı zamanda teşhis ve tedavi gerçekleştirilebilecek bir yöntem.
Kolonoskopi, kanser gibi ciddi bir hastalığın ortaya çıkmasında ve erken tanının oluşmasında etkili bir yöntem olabilir.
Kolonoskopi bir kere en başta ve en önemlisi bağırsak kanserlerinin tanı ve tedavisinde çok önemli bir yere sahip. Bir hasta başvurduğunda dışkılama sırasında kanama, bağırsak alışkanlıklarında değişiklik, kilo kaybı, açıklanamayan, izah edilemeyen bir karın ağrısı varsa bu hastalarda direkt yapılması gereken bağırsakla ilgili inceleme kolonoskopi olmalı. Bunun dışında ailesinde bağırsak kanseri görülmüş bireylerde de genetik geçişli bir bağırsak kanseri riskini e, görebilmek için, önlem alabilmek için bu tip insanlarda da, aile bireylerinde de kolonoskopiye ihtiyaç var. E, ayrıca elli yaşa gelmiş, elli yaşın üstünde her bireyin en az bir defa kolonoskopi yaptırarak ileride bir bağırsak kanseriyle ilgili riskinin olup olmadığını öğrenmesi ve buna göre önlem alması gerekiyor. Kolonoskopide bağırsak kanseri, ileride kansere dönüşebilecek polipler, bağırsakta iltihap yara diye nitelendirebileceğimiz kolit tipleri, iltihabi bağırsak hastalıkları tanısı konur. Bunun yanı sıra toplumda çok sık görülen, her on kişinin altısında yedisinde gördüğümüz hemoroid gibi, makat çatlağı gibi, bağırsak sarkması gibi hastalıkların tanısında da kolonoskopi önemli bir yer tutar.